Merhaba uşaklar, ben Ali laz oyun oyna. Yine oyun oynuyor uşaklar. Evet uşaklar, bugün sizinle beraber Clash Royale oynuyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha fazla istiyorsanız mutlaka like butonuna basmayı unutmayın uşaklar. Evet, Clash Royale'de artık dokuzuncu arena, sekizinci arenaya çıkmanın vakti yavaş yavaş geldi. Bakalım şimdi e, abi yanlış mı yaptık yoksa uzaktan attı. Arkasına kesinlikle. Evet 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 abi. Evet abi. Evet abi. Ya kaç kere vuracaksın lan? Al. Al. Vay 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 vay. Vay vay reis. Ha böyle bir zehir atalım bakalım. Dev vursun biraz. Güzel güzel vurdu. İyi vurdu. İyi de vurdu. Tam da iyi güzel vurdu. Evet, sıkıntılı. Benim e, mega minyonum kötü. Mega minyonum kötü benim. Şimdi siz diyeceksiniz ki Prense niye mega minyon attın? Canım istedi. Öyle. Canım istedi. Şimdi vurmasın abi artık. Daha fazla vurmasını istemiyorum. Tamam. Şöyle bir atalım. Çarpmayı elimize alalım. Çarp. Çarp abi. Al bakalım. Al. Al. Al, süper. Süper süper. bir, iki, üç, dört. Süper be. Vuramadı be. Çok güzel. Evet, şimdi ne yapsak ne yapsak ne yapsak. Ha, bugün <laughs> destansı sandık açacağız ya az sonra. Demeden edemeyeyim dedim. Abi sen iki dakika boş bırakmaz mısın burayı ya? Öldürme be şunu. Allah Allah'a. Canım sıkma benim, yeter artık ya. Hayret bir şey ya. Hayır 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 hayır. Daha da kuvvetleneyim. Al. Bir. İki. Vur koç. Vur koç vur.
Dev atayım da savun, savunsun. Dev savunacak abi. Hop hop. Kimonay. Shibatta. Çok güzel be. Sen mi söyleyeyim çok güzel de mikrofon niye benim ters taraftan kaydetti anlamadım. Neyse aman boş ver. Şimdi mikrofonu yanlışlıkla ha bunu kullanmaymışım ben ya. Bunu çek ya. Vallahi ya yanlışlıkla onu kullanmaymışım. Şimdi e, destansı sandık açalım uşaklar. E, on bir bin şeyim var. Özel bir teklif geldi bana. Onu değerlendirmek istedim. on bir bin. Haydi bismillah. İlk kart korumalar. Korumalar açılmış. Korumalar nihayet illa özel bir para mı vermemiz lazım sana? Clash Royale. İlla özel bir para mı verelim? Pekka. dört tane. Vay, Pekka kaç oldu? üç oldu. Balon. beş tane. Bitti mi? Pekka, balon ve korumalar mı? Bu mudur yani? Bu mu? Ya olay bu mu? Hay Allah'ım ya. Devi de yedi yapacağım bakalım. Bir tane daha yapalım. Hızlı bir şekilde hemen dokuz level adam çıktı yine her zamanki gibi. Şimdi bir saniye. Ee, dev. Aa, adamın yedi level devi var. Benim kaç level? altı level. O kötü. Oha. Dal kabuk. Şimdi sen gel abi. Sen şuraya gel. Sen de şunu al. Abi çok kötü adam aldı bizi ya. Ayıptır ya. Oo, mini Pekka vurdu vallahi. Demek o taraftan gideceğiz. Tamam. Adam iki taraftan da gidebilir. Ben o taraftan gideceğim mecburen. Al. Abi devi neyle durduracağım ben ya? Durduracak kartım yok ya. Mega Minyon'la durduracağım mecbur. Aha! Öfke bastı adam. Adam bildiğin öfke bastı lan. Tamam bitti o. O dev bitti. Ya ona değil be. Öf. Mega Minyon'um benim çok düşük be abi ya. Dur biraz iksirim de olsun. Dur sakin. Sakin Ali. Sakin. Şuna bir atalım. Şu gerizekalıyı alalım. Allah be!
Abi çok kötü durumdayız şu anda ya. Abi ben niye kendi kendine ölecek onlar zaten. Ben niye uğraşıyorum ben cadıyla ya? Dur abi ya. İyice delirdim ha. Al bu bir. Ha bu iki. İki tane birden mi? Oha. Ha bu üç. Abi sen ne yapaysın ya? Hayırdır sen? Sen hayırdır? Mini Pekka. Zehir. Bir tane daha mı dev? Yuh. Dur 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 dur. Al. Al. Oha. Deve, e, deve engelle. Deve engelle. Engel vurmasın. Vurmasın. Vurmasın be. Abi bu nasıl bir yenmedir ya? Helal olsun. Alkışlıyorum seni ya. Adam bildiğim bana izin vermedi ya. Adam dev attı. Kraliyet dev attı. Sonra üstüne bir daha dev attı. Hack midir nedir ya? Bu ne ya? Yok abi öyle iksir de olmaz. Gözünü seveyim. Öyle iksir de olmaz. Bu ne ya? Şaka mısın abi? Şaka galiba bu. Şaka ya. Hayret bir şey ya. Ha bunu bir atalım bakalım. Son maçımızı oynayalım. Büyücü geldi. Dev attı. Arkasından alev ruhlarını atalım. Ha büyücüyü alalım başta. Daha sonra bundan da bunu alalım. Şöyle bir zehir. Çok güzel. Aynen aynen aynen. Ağlarsın işte böyle. Topu ateş et. bir, iki, üç. Çok güzel. Biraz da oraya vuracak. bir, iki tane de oraya vurdu. Çok güzel. Alkış. Hadi bakalım. Şimdi şunu koymanın vakti geldi. Aa koydum. Bu arada destemi gösterdim mi size göstermedim. Aman boş ver. Az sonra gösteririm izleyenler için. Zaten anlamışsınızdır yani hangi desteğiyle oynadığımızı. Evet, Mega Dal Kavuk. Pekka ile bunları alalım. Veya bununla. Dev. Ha bu.
Oo, iyi vurduk, iyi vurduk. İyi vurduk. Çok güzel. Üstten. Alttan. Gider o. Bu da buraya gider. bir, iki, üç, dört. Gel sen buraya. Bu bir, bu iki. Sen gel buraya. Allah belanı vermesin. Şu iki. Şu üç. Gel. Zehir, zehir, artık zehir zamanı. Hayır. Hayır. Abi ben zehiri kuleye atmadım. Allah benim belamı vermesin ya. Bırak ya. Bırak ya. Neyse uşaklar, bu videoda böyleydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Esen kalın uşaklar. Rezillik ya. Vallahi billahi rezillik ya. Hadi görüşürüz.